Evet, rakibimiz ee, D dörtte sistemi oynamayı tercih etmiş. Yani şöyle. Tamam diyor, ben merkeze piyon getirdim. Sen diyor nereden geleceksin diye soruyor bana. Tabii benim de buna cevabım şöyle. Bu piyonu sürüp vezir piyonunu bir tık öne atıp amaçlardan bir tanesi bu e, vezir filini fianchetto file olarak koyuyorum. Yani uzun çaprazdan vezir kanadından hizalandırıp şah kanadına doğru bakış attırıp örnek veriyorum yani. Mesela yapsın hamlesini, D dört sürdü rakibim. Burada D dördü zaten açık açık sürdü. Ben de ona böyle cevap verdim bu piyonu sürerek. B piyonunu sürdüm. Ben de buradan geliyorum dedim. Birazdan film B yediden çekeceğim diyorum. Ki burada ne yapabilirdi diye düşünüyorum. Yani fil B yediden son, fil B yedi öncesi rakipten genelde atı F üçten koymasını beklerdim. Yani adam bu atı böyle gelmesini beklerdim. Ne var ki ben diyor atı F üçten koymayacağım diyor. Ben daha çok biraz agresif bir şekilde, yani hemen değil. Bu piyonu hemen sürmeyeceğim diyor. Sen diyor nasıl bir şey yapacaksın derken rakip böyle oynadı. Bu piyonu sürdü. Sonra F dört sürdü. Yani E piyonunu sürdükten sonra ben bu fili çıkıyorum böyle. Tamam mı? Sonra rakip fil B yedi hamlesinden sonra rakibin hamlesi şu. F dördü sürüyor. F piyonunu sürdükten sonra ben şey ben diyorum, düzeltiyorum. F piyonunu sürdükten sonra rakibim e, ben de F dörde karşı G piyonumu, yani buradan da şah filini vezir kanadına doğru aktaracak şekilde hizalandırmaya çalıştım. E üç sürüyor burada. E üç hamlesini yapıyor. E üçten sonra ben de C sekizdeki fili B yedi karesinden e, yerleştirdim. Rakip kaleye bakacak şekilde hizalandırdım. Bu hamleden sonra rakibin hamlesi F piyonunu sürmek oluyor. F dört sürdü. Gerçi bu hamle biraz yani iyi mi kötü mü o biraz tartışılır. Çünkü kendi şahının çevresini bir bakımına zayıflatan bir hamle.
Aslında bunu tercih pek etmem ben. Kendim oynuyor olsaydım rakibin yerinde ben bu konumu pek tercih etmem. Yani bu hamleyi oynamayı pek e, düşünmem yani açıkçası. Çünkü kendi şahımın önünü zayıflatan bir hamle. Oyunun başında yani bu hamle biraz il-, ilginç yani. Enteresan bir hamle diyelim ona. Bu F dörtten sonra G altıyı sürdüm burada. Şimdi buradaki amacım filimi F sekizdeki fili G yediden aktarmak. Buradakini de savunmaya bağlıyorum bir taraftan. Yani buraya da bakıyorum. Dolayısıyla rakip atını şimdi F üçten koymayı tercih etmiş. Piyonları sürerek öne. At F üçten sonra buradaki ana hamleyi tam çözemedim. Ee, yani burada ne yapabilir dedim. Yani E dört zaten süremez o bir kere. Onu sürmek için önce at C üç ya da fille F birdeki filini belki D üçten koyup öyle destekleyebilirdi. Piyonun ilerlemesini yapabilir miydi? Yapabilirdi aslında. Onu pek hemen tercih etmedi. Değil, tercih etti fil G yediden sonra. Evet, bu fil hamlemi bekliyormuş. Fil G yediden sonra rakip F birdeki filini D üçten çekiyor. Evet, bu hamleden sonra işte şimdi an-, hamlenin yavaş yavaş böyle kaçıncı hamlesindeyiz diyelim şimdi. Altıncı hamleye geçeceğiz yani. Daha oyunun başı henüz ama şimdi bu film çok et-, etkili kaldı bir kere. Buraya bakıyor. Savunmaya bağlı bu. Savunmaya bağlı mı değil şu an. Fil D üçten sonra burada bir başka bir unsur daha var. Belki atını çekip bir daha belki böyle gelmeye çalışabilirdi. Şahı açmaz almaya çalışabilirdi. Neden onu yapmadı anlamadım. Ben de önlemimi erkenden aldım. A piyonumu sürerek. Makine burada diyor ki mak-, diyor ki buradan hamle kötü değil. Ee, fena sayılmaz diyor ama yetersiz diyor. Yani zayıf hamle yani bu diyor. Ama ben o hamleyi yapmak istemedim hemen. Ben biraz bir önce geliş, gelişmeye önem verdiğim için, e, bir taraftan da savunma yapıyorum. Önlem alıyorum. A altı hamlesi bu, bunun için kritik bir hamle. Filin B beşten bakışlarını engellemiş oluyorum en azından bir bakımına.
Şimdi bu hamleden sonra C üç sürüyor burada rakip. C piyonunu bir tık sürdü. Şimdi bu hamle, bu hamle enteresan. Vezirin de önünü açıyor. Belki filin de önünü açıyor bir taraftan. Ee, belki rakip duruma göre vezir fil batarsı da kurabilir. Burayı patlatmaya çalışabilir. Çalışabilir diyorum. Ben çalışamaz demiyorum. Bir tane de D piyonunu sürdüm burada ben de. Hani vezir C ikilere karşı bir önlem almaya çalıştım. Ama rakip vezir C iki gelmedi hemen sanki. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Tam emin değilim ama rakipten E dört cevabı geliyor. Merkezi açmaya yönelik bir hamle. Ele geçirmeye yönelik aynı zamanda E piyonunu sürmüş. E üçteki piyonu bir tık öne atıyor E dörde. Aktardı, filin etkinliğini de aynı zamanda kısıtlayan bir hamle. Beyaz kareyi kapatmaya çalışıyor. Şimdi E dörtten sonra ben ne yaptım burada? Ee, B sekizdeki atı D yedi karesine aktardım. Hani C altıdan gelmiyorum. Neden? Adamın piyon temposunu verdi, vermemek için. Yani piyon da benim atımı istemesin diye atı D yediden çektim. At D yediden sonra rakip E beş oynamasını beklerdim. Yapmadı ama onu hemen. Rok atmayı tercih etti. Şahı çünkü e, fark etmişsinizdir hafif açıkta. Açıkta olması nedeniyle hemen rokunu atmayı tercih ediyor. Kısa rok atıyor. Şah kanadına yöneltti yani rokunu. Şimdi bir de roktan sonra atın e, G beşe sıçrama ihtimali var. Yani sıçrama dediğim şey zıplamasından bahsediyorum. Onun için ben oradan da şah kanadından e, gelmesini engelleme amaçlı bir H piyonunu sürdüm. E, atın G beşten zıplamasını engellemiş oldum. H altı hamlesini yapıyorum bunun için. H altı hamlesini yaptıktan sonra rakip, şimdi bakınız bu hamleyi yaptım ya. Bu hamleyi yaptıktan sonra rakibin şu F piyonu burada olduğu için rahat bir şekilde E beşi sürüyor. Ver diyor bu D altıyı dedi. Tabii ben de vermek istemiyorum. Yani şurada bu piyon, bu piyonun desteğiyle ilerletebiliyor. Böyle sürüyor. Ver diyor buradaki piyonu. Tabii ben de vermiyorum. İlerletmeyi tercih ettim. Kapatma. E beş yapıyor burada. Ver diyor D altıyı dedi. Tabii ben de D altı piyonunu vermeyeceğim dedim. Kapalı bir konum olsun dedim. E beşe D beş ile tercih ettim ki bu makinenin verdiği yanı çift soru. Yani kötü. Çok kötü bir hamle yaptım filmin e, çaprazını kapatarak ama en azından e, iyice çaprazı kapatmış oldum. Rakip fili de kısıtlıyorum bir taraftan.
Burada da ilginçtir ki şimdi bu piyon hamlesini yaptım ama rakibin burada bu piyonu sürmesini beklerdim. Atı ve piyonu isteyerek. Çünkü rakibin amacı şu. Fil alır G altı şah çekmek istiyor. Hazırlıksız yakalamak istiyordu. Tabii ben o tehdidi gördüğümden dolayı at F sekiz yapıyorum burada. Vezir R iki ile burada kaçırıyor işte fırsatı. E piyonu sürmeyerek hata yapıyor. Tabii ben de bu esnada fırsatı buluyorum. Atımı D yedideki at piyon tarafından isteneceği için F sekiz karesine çektim. Şimdi sürüyorsan sür. Sürmezsen ben e, piyonla kapatabilirim ya da atımla da blok, bloklayabilirim orayı dedim ona, rakibime. Burada yapmış at F sekiz hamlesinden sonra B birdeki işe yaramayan atını D ikiye çekiyor. Atını devreye sokmaya çalışıyor. Geliştirmeye çalışıyor diyelim. Bu hamleden sonra B'deki atını D ikiye getirmiş. Amaçlardan belki atı B üçten başka karelere çekmeye çalışabilir diye tahmin ediyorum ama ben bu piyonu durdurmak için F beş sürmesini engellemek için E piyonumu sürdüm. E altı hamlesinde bulundum. Vezirin de yolunu açtım. Şöyle bir sorunum var. Ee, siyah kareler özellikle zayıfladı beyaz kareye oranla. Çünkü buradan her an e, bir tavruman yiyebilirim. Yani bir hücum yiyebilirim. Ama gelemiyor şimdi, bu beyaz kareyi de çok güzel kontrol ettiğim için dolayısıyla hemen gelemiyor. E altı hamlesinden sonra rakip D ikideki atını hemen B üç karesinden transfer ediyor, aktarıyor diyelim biz ona daha çok. Bu hamleden sonra şimdi ne yapacağını düşünmeye çalıştım. Tekrar F sekizdeki atı D yedi karesine çekiyorum. Tekrar yapıyorum. Tekrar hamlesi, hamlesinde bulunuyorum. Tabi şimdi oradan bir şey çıkmayacağını anlayınca rakibim E ikideki vezir bir işe yaramıyor. C ikiye transfer ediyor vezirini. Vezir C ikiye gidiyor. Hem atı tutuyor hem bir taraftan e, filini tutuyor. Üstüne üstlük bir de vezir fil bataryası kurdu rakibim. Duruma göre saldırabilir. Orayı patlatabilir. Vezir C iki ile. Ben önce başta ne yapabilir diye bakıyorum. Genelde fil alır G altı taktiği var.
F alır G altı yaparsam ben diyelim. Adam da vezir alır G altı şah. Üstüne bir de G yedideki fili çekme gibi durumu var. O durumu, o duruma düşmedim. Tuzak yani. Dolayısıyla vezir C iki çok çok sakat bir hamle. Bir sürü tehlikeli taktikleri e, şey yapan hamle. Bir, birden fazla taktiği bulunan bir hamle. Dolayısıyla ben bu tuzağa düşmedim. Vezir C ikiden sonra tekrar D'deki atı F sekize çekiyorum. Atın olduğu yerde mat olmaz diye bir tabir var ki bu doğru. At F sekize çekildim tekrar. Burayı savunma amaçlı. Rakip de G piyonunu sürüyor. Çift sürmüyor bu arada. Tek tek sürüyor. Hani yavaş yavaş demiş. At, at için mi açmaya çalışıyor artık? Tam çözemedim. Yani bu piyonu sürmenin fikri şu. Bu piyon burada. Hemen gelseydi vezirle patlatacaktım. Şimdi bu piyonu sürdüğünden dolayı atını rahatça buraya gelip burayı yıkmak isteyecekti. Atla yıkabilirdi. Rakibin fikri oymuş. Tabii ben de diğer atı geliyorum. İki atımla birden tutuyorum bu piyonu. G üç hamlesinden sonra atım E yediye geliyor. At E yedi. İki atımla birden tutuyorum bu G piyonunu. At H dört yapıyor burada şimdi at E yedi hamlesinden sonra. Atını H dörde aktarıyor. F üçteki atını H dört karesine aktarıyor. Fikir zaten at alır G altı patlatmak istiyor. Fille değil. Atla patlatmak istiyor orayı. At H dörtten sonra zaten benim yapacağım hamle şuydu. Veziri D yedi karesine çekip at F beş ile ver atı diyecektim burada. At H dörde ben e, vezir D yedi yapıyorum. Veziri D dikeyine attım. Fikir de atı F beşten koymak istiyorum zaten. Ee, burada vezir D yediden sonra rakip C birdeki işe yaramayan filini E üçten bari geliştireyim en azından. Buradan bir tehdit gelirse diye şahı koruyayım düşüncesiyle gelmiş. Ki doğru zaten, ben burada çatal atıyorum. Ama çatalım da kötü değildi. Ver atı, ver fili deyince tabi rakip otomatik olarak atla almayı tercih ediyor burada. Fil E üç yapıyor burada rakip. Filini geldi böyle. Buradan hani şah açıkta kalmasın diye filini koyuyor. Savun, savun, savunmaya çalışıyor şahını bir taraftan.
Dolayısıyla bu hamleden sonra zaten file üçün geleceğini bildiğim için bu E yedideki atı hemen F beş karesine atıyorum. Yani burada ne demek istiyorum? Ver buradaki fili, ver H dörtteki atı diyerek çatal attım burada. Tabi çatal atınca ben şimdi rakibime, burada rakibim H dörtteki atını geliyor. At alır F beş patlatıyor. At alır F beşe E alır F beş vurunca kapanıyor konum. At F beş oturunca şimdi at F beş oturdum. Ver atı dedim. Ver E üçteki fili. Bakınız böyle geldim. Ver atı dedim. Yanlış yaptım. Ver atı, ver fili dedim. Adam böyle gelince bu atı alınca at alır F beş vurunca at alır F beş vurunca ben de E F beş vurdum. At alır F beş, at alır F beşe E alır F beş vurdum. E alır F beşten sonra rakip de A piyonunu sürmeyi tercih etmiş. A üç sürüyor burada. Neden o piyonu sürdü ben bir türlü çözemedim ya. Gerçekten ilginç bir e, karar. Ama rakibime saygı duyuyorum yani. Rakibin tercih meselesi diyorum ben direkt. Tercih meselesi. Dolayısıyla ben bir şey demek istemiyorum bu hamleye. Kötü diyor. G dört sürebilirdi yani. Tactical'la burada bir numara yapabilirdi bana. Yapmasını beklerdim ama yapmamayı tercih etti. Tercih meselesi diyorum ya işte, boşuna söylemiyorum. A, A üçten sonra burada vezir E altı oynuyorum. Vezirle altıncı yatayı koruma amaçlı oynadım. B üçteki atı bir işe yaramadığını fark ediyor. Tekrar D iki karesine gönderiyor. Fikir şimdi C üçteki piyonu bir tık öne atıp vezir de E, E hattında olduğundan dolayı oraya aktarmak istiyor. Almak istiyor yani orayı, merkezi. Oradan parçalamak istiyor beni. Tabi buna at D yedi ile karşılık veriyorum. F sekizdeki at artık görevini yaptığını düşünerek oynadım. At D yediye burada rakibim C dört oynuyor. Ver diyor merkezi. Vermeyeceğim dedim. Vermemek adına C piyonumu sürüyorum. Tutmayı tercih ettim. Tutunca rakibim C alır D beş kırıyor. C alır D beşe. C alır D beş kırdım. Atla filin ayağını yine kesiyorum ancak rakip bu sefer vezir C'de oturuyor. Ver diyor. Ver diyor. Ve, atı ver fili dedi. Tabi kaleyle tuttuğum için şimdi fili yandan kaleyle, kale B sekiz ile Kale B sekiz ile tutunca fili vezirin çok anlamsız bir yerde değil. Veziri isteyerek de gelebilirdi aslında. Burada vezir C iki oynamayı tercih ediyor. Kötü bir hamle yani. Çok kötü bir hamle yaptı burada. Vezir D altı ile gel vezirleri kırışalım diyebilirdi aslında. Kırışmayarak hata yaptı. Vezir C ikiden sonra şimdi burada ben de otomatik olarak kısa roku atmayı tercih ediyorum. Kısa rok yaptım. Kısa roktan sonra rakip vezir A dört oynuyor burada. Bir taraftan altı piyonuna yükleniyor. İki kuvvetli istiyor. Şimdi ver diyor bir taraftan. Tabii kaleyle tutunca A sekizi yani A altıyı tek fille tutuyorum. Dolayısıyla savunmak zorundayım dedim. Kale A sekiz ile tutmuşum piyonu. Vezir A dörde. Şimdi bu hamleye bu hamleye karşı e, F birdeki kale geliyor C dikeyine. F hattına. F hattındaki kale C bire oturuyor. Ver diyor. Birazdan kale C yedi oturacaktı. Tehdidi gördüğüm için hemen F hattındaki kaleyi C sekize aktardım. Gel diyorum kaleleri kırışalım dedim ona, rakibime. Gel kaleleri kırışalım dedim. Rakip de hemen otomatik kale alır C sekiz şah çekince kale alır C sekiz şaha fil alır C sekiz yapıyorum burada. Fil alır C sekiz, fil alır C sekize. Kale C bir oynuyor. Kale C bire. Fil istiyor. B beş oynadım burada. Ee, karşı saldırıda bulundum. Ver vezir deyince ben rakibime. Rakip de otomatik olarak fil alır B beş patlatıyor. Fil alır B beşe piyonla fili alamıyorum. Arkada kalem boşta. Dolayısıyla dokunulmazlığı var filin. Burada en güzel cevabı D'deki at hemen dümdüz B altı karesine oturuyor. Ver veziri dedim tempoyla. Harika bir hamle yapmışım burada. Eninin bile üstünde yani bu. Ver diyorum veziri dümdüz. Ver veziri. Nereye kaçarsan kaç düşecek o vezir. Vezir B altı oynuyor. Bir taraftan ata basıyor. Bir taraftan da hala istekte bizim kalemiz. Dolayısıyla fil B yedi oynuyorum tekrardan. Fil B yedi. Şimdi ver diyorum. Çünkü vezirini isteyeceğim birazdan diyorum. Fili alıp.
Fil D üçe çekiliyor. Fil D üçe de G'deki fil bir işe yaramadı. Dolayısıyla ben diyorum F sekizden koyacağım o fil dedim. Fili de F sekize çekiyorum. Fil F sekizden sonra rakip C birdeki kale geliyor C yedi karesine. Ver diyor B yedideki fili. Tabi vermeyeceğim. Kaleyle tuttum yataydan. Kale A yedi ile. Kale A yedi yapıyorum burada. Fili savun, savunarak. Dolayısıyla rakip atla oynamayı tercih ediyor. D ikideki atı B üçe koyuyor. Fikir şimdi fil F sekizde olmasına rağmen atını C beşten koyup çatal atmak istiyor. Ver diyor. Veziri ver. Ee, fili diyecekti. Tabi burada at B üç'ne çok güzel cevabım var. Kalenin de oradan hattını kapatıp e, fille veziri aynı anda istediğim için siyah renkteki fille siyah veziri isteyerek geldiğim için at C dört çok şık bir hamle. Ver diyorum. E, fili ver veziri dedim. Rakip klas bir hamle yapıyor atımı alarak ama bence kötü bir hareketti bu. Fil alı C dört yapıyor. O da güzel hamle yapıyor ama yetmiyor. Fil alı C dörde D alır C dört. D C dörtten sonra e, konum hemen hemen kayıp. D C dörtten sonra rakip atı istediğim için at, D, at C beş yapıyor. Ver veziri. Ama unuttuğu bir şey var ki fili istiyor bir taraftan, hem vezire basıyor. Açmazda bir de kalem var. Ben burada vezir D beş ile ee, ne yaptım? Piyonun ilerlemesini durdurdum. Şimdi fikir G ikiden mat istiyorum. Bu aslında çok kötü bir ha- hamle. Yani daha kötü bir şey varsa o da rakip kale vezir isteyerek geliyor. File zaten dokuna, dokunduğum zaman, kendi filimi oynattırdığım zaman açmazda kalıyor. Dolayısıyla burada matı görmedi rakip. Mat olacağını hesaba katmadı yani. Hesaba katmadığı tek şey mat olur muyum olmaz mıyım kafasına girmemesi. Kale D yedi ile hemen diyor ne yapacaksın diye soruyor. Ver, ver veziri dedi ama unuttuğu bir şey var. Hala benim fik- fikrim geçerli. Buradaki B yedideki, B yedideki fil matı çok güzel bir şekilde destekledi ve yardımcı da oldu. Direkt ölüm öpücüğü yapıştırdım rakip şaha. Bu hamleden sonra. Çok kötü bir hamle ya. Gerçekten rakip rakip için korkunç bir hamle.
Şimdi bir taraftan atı geliyor ama şöyle bir sıkıntı da var. Vezir de açmaz da. Kendi vezirini de açmazı sokuyor bir tarafa. Ama kendisi mat oluyor bu burada işte. Kale D yediden sonra. D beşteki vezir geliyor. Tak. G ikiye oturuyor. Ölüm öpücüğünü koyuyor. Çakıyor diyelim. Ölüm öpücüğünü yapıştırıverdi rakibine. Rakip şaha. Burnunun dibine. Yapıştırıyorum veziri. Kale D yediden sonra. Vezir G iki. Evet, çok şık bir mat oluyor rakibim. Gerçekten. Ölüm öpücüğünü yemiş oluyor vezir tarafından. İşte senaryo bu. Ve kaza yenmiş oluyoruz rakip rakibimizi. Bu şekilde mat etmiş oluyoruz filin yardımıyla. Evet, izlediğiniz, izlediğiniz için sonsuz teşekkür ediyorum. İzleyenler de beğenmiştir diye düşünüyorum. Herkese selamlıyorum. İyi akşamlar diliyorum herkese. Görüşmek üzere.